Eski MHP Elazığ İl Başkanı Oğuzhan Demir'in kayınpederi, Harput Yurt Müdürlüğü'nde görevli memur Ebru Demir'in babası Emin Üçer hayatını kaybetti.
Eski MHP Elazığ İl Başkanı Oğuzhan Demir'in kayınpederi, Harput Yurt Müdürlüğü'nde görevli memur Ebru Demir'in babası Emin Üçer vefat etti.
Emin Üçer kardeşimizin cenaze namazını kılacağız. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim kabul eylesin.
72 yaşında hayatını kaybeden merhum Üçer için öğle namazının ardından Aziziye Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Merhum Üçer kılınan cenaze namazının ardından Sivrice'de bulunan asri mezarlıkta toprağa verildi. Aile taziyeleri Çaydıçıra Mahallesi'ndeki Aziziye Camii Taziye Evi'nde kabul ediyor.